Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bakın biz ne aldık? Şöyle size de göstermek istedik. Onur Miraç açmadan önce kutuyu beraber açalım istedik. Traktör seti var. Biçer döver var. Çok heyecanlı. Hadi o zaman açalım. Beraber açalım mı anneciğim? Öncelikle ben şuradan başlayayım. Şöyle kenarlarından bir şöyle çekersem açılacak sanıyorum. Hmm, bantlar var anneciğim, dur bakalım. Anneciğim ben bantlarını söktüm. Çekip çıkartabilirsin artık. Çek bakalım. Ay, biçer döverin bıçağı da var.
Çıktı.
Evet. Bakın bu ne anneciğim? Aa, bir römork ama değişik römork gibi de değil. Bu da bir alet sanıyorum. Ne olduğunu bunu bilmiyoruz daha henüz.
Bu ne?
O ne anneciğim? Bu açılıyor galiba. Açılabiliyor mu? Ne dersin?
Nerede açılıyor?
Şöyle açılıp e, şey olabiliyor sanırım.
Aa bu, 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 bu yoksa balya mı çıkartıyor buradan?
Aa, balya makinesi mi o yoksa?
Bak bakalım.
Ver bir bakalım çocuklar, bir bakın.
Şuradan mı? Nereden çıkartıyor hem de?
Nereden çıkartıyor mu?
Bu delikten.
Aa, bir bakalım anneciğim, haklısın. Bu balya makinesi mi acaba? Belki de bir balya makinesidir. Olabilir mi çocuklar, ne dersiniz? Şöyle kırmızı da jantları var.
Ben diğerlerini çıkarmaya devam edeceğim.
Daha bunun ne olduğunu çözemedik. Onur Miraç diğerlerini çıkartmaya devam ediyor. Wow, Onur Miraç. Ne kadar güzel bir biçer döver anneciğim.
Bak ama açılıyor, kapanıyor.
Evet, oradan ne oluyor? Bir ver bakalım bir anneciğim bana da.
Bak, aynı gerçek bir çadır.
Evet, oradan ne oluyor anneciğim? Ekinler dökülüyor değil mi oradan?
Bak, bak şimdi, bak.
Ayçiçeği, buğday. Heh. Evet.
Ama daha kasayı tabii ki takmadı.
Evet, traktöre takacağız. Sonra tarlaya biçmeye gidecekler. Bak burada da ne var? İçinde bakın bir de bıçağı var. O zaman bunu da çıkartalım mı? Anneciğim bu bıçak buna mı takılıyor?
Hayır.
Yok, bu bıçak bunun değil. Elindeki traktör. Hmm, bu biçerdöver olduğuna göre buna takılmalı. Evet, onu böyle takacağız. Böyle biçecek. Buradan da ekinler tıpır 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 dökülecek. Hadi o zaman takalım. Onur Miraç taktık anneciğim bıçaklarını. Bak böyle tarlayı biçiyoruz arkadaşlar.
Ben de hala bu kasayı takmaya çalışıyorum.
Buradan böyle tıpır tıpır.
Ben de bu traktörün, ben sanırım bu traktörün kasası diye merak ettim de.
Evet, Onur Miraç'ta traktör var bir tane de. Anneciğim yardımcı olayım mı?
Alabilirsin.
Tamam, bakın bir tane de traktör var. Yeşil bir traktör o da. Traktörün ne yapıyoruz? Kasasını takacağız şimdi. Hadi takalım. Aa, Onur Miraç taktık değil mi? Bakın taktık. Hadi şimdi bir tane şöyle gösterelim. Sonra siz arkadaşlar biz bunu video çekeceğiz. Tarlaya gideceğiz. Gerçekten tarlada çekeceğiz köye gittiğimizde, değil mi anneciğim?
Hadi şimdi göstereyim. Düdüt. Ah! Olamaz, yardım edin. Kasamızı güzel takamamışız, çıktı. Pimini mi takmadık acaba yerine? Dur anneciğim bir daha takalım. Hop, takamıyorum ben. Dur anneciğim, göremiyorum ben. Anneciğim bunu taktım. Bunu getireyim bak, yerine oturtmamışız az önce. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok eğlenceli. Anneciğim bir de bir şey söyleyeyim mi? Bu da traktöre takılan bir makineymiş. Bak bu da balya makinesi sanıyorum ama. Bak traktöre takılıyor. Bak bu da arkasından takılıyor. Aha, sen şimdi tarlayı biçiyorsun. Bir saniye arkadaşlar, Onur Miraç tarlayı biçiyor.
Aa, yanlış yaptım.
Neden?
Yan, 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 yanlış, yan, yanlışlıkla birinin tarlasına girdim.
Eyvah, o zaman ne yapacağız? Ta-
Siz çok konuştunuz ondan.
Kafan mı karıştı? O zaman o biçtiğimiz yere tarla sahibine gidip konuşmalıyız. Ne kadar ekin varsa ona geri vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ben,
Jjjt. Aa, Onur Miraç kasan doldu. Bir de ne yapalım biliyor musun? Şunu deneyelim mi? Şimdi artık ekinleri biçtik. Kalan sapları da balya yapacağız değil mi anneciğim? Onu traktörden çıkartabilir misin? Ben çıkartayım mı? Çıkarttın mı kuzum? Bu çok kolay takılabiliyor. Bunu sen takabilirsin. O birazcık sertmiş de. Diğer taraftan tak. Hayır anneciğim, orası takılmıyor ya. Heh, oradan tak. Biçer döver sen artık geri gidebilirsin.
ben,
Evet sen de anneciğim aç ama şimdi balya yapacaksın ya. Balya olsun. Or
ben birazcık buna, buna,
Ay. Ay bütün ekinlerimiz döküldü.
buna bak, buna birazcık kum doldurayım ve birazcık buğday.
Buğday ha. Tamam bakalım.
Kum yetti. Şimdi birazcık buğday doldurdum.
Biraz da buğday. Tamam anneciğim, doldur bakalım, balya olsun.
Bak şimdi bunlardan ben elimi kapatıp birazcık bekleteceğim. Bit dit dit.
Evet o da oldu. O zaman tarlamızdaki ha önce balyaları da oluşturduk.
Dit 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 dit.
Bakın o zaman biçer döver de yerine çalışsın. Nasıl ses çıkartıyorlar değil mi? Bu kasasını da getirelim böyle römorkun. Bence bu onun ya römork kasası değil. Bunun başka bir özelliği var ama biz galiba bilmiyoruz anneciğim. Kasa böyle olmaz çünkü. Neyse bunu da getirelim böyle.
Limon sıkmaca gibi aynı bak.
<laughs> Evet anneciğim, limon sıkma gibi değil mi? Evet bunu da böyle koyduk. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Bak bakalım yeter mi balya sularına da ekeyim mi?
Yeter. Anneciğim balya ekilmiyor. Kalan saplardan toplanıyor zaten. Yeter. Hani ineklerin önüne koyuyoruz ya onlardan, yengen koyuyor ya onlardan.
Zamanlardan mı?
Evet, samanlardan. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak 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 bakalım.
Gör-
Bak ben hala balya çekmiyorum. Bak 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 balya Dağıtmaya devam ediyorum.
Evet, Onur Miraç balya dağıtmaya devam etsin. Biz de kapatıyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda da belki
Hoşçakalın. Hı.
başka arabalar alırız.
Evet, belki alırız. Görüşürüz.